Çoban ve sürü kavramı liderlik ve takipçilik ilişkisini araştırırken toplumsal yapıların hiyerarşik düzenini de açığa çıkartır. Bu yapı tarih boyunca sosyal yapıların nasıl organize edildiğine ve liderlerin rollerine dair derin felsefi sorguların merkezinde yer almıştır. Platon'un devlet eserinde ideal bir toplum yapısını ortaya koyarken Platon filozofları çobanlar ve halkı sürüye benzetir. Platon'un önerdiği devlet, ideal devlet yapısında bilgili olanların yönettiği bir toplum yapısı düşünülür. Filozoflar kendilerini bir tür çoban olarak görür, halk da onların bilgeliğine ve liderliğine muhtaç kitledir. Bu bağlamda bilgi, güç ile el ele gelir ve bilge liderler toplumsal düzeni sağlama, bireylerin çıkarlarını gözetme sorumluluğu üstlenirler. Çoban ve sürü arasındaki hiyerarşi aynı zamanda etik bir meseleye değinir. Etik sorular liderlerin nasıl bir otorite kullanıp kullanmamaları gerektiğini sorgular. Jean-Paul Sartre ve Nietzsche gibi varoluşçu düşünürler, bireyin özgürlüğü ve otoritenin nasıl işlediği üzerine düşünerek sürü üyelerinin kendi kararlarını alma yetisi ve bu süreçte nasıl liderleri nasıl sorguladıkları üzerine odaklanmıştır. Modern çağda çoban ve sürü ilişkisi liderlik anlayışında belirtilen değişimler ile daha karmaşık bir hal almıştır. Çoban artık sadece otoriter bir figür değildir. Aynı zamanda vizyoner olmalıdır. Daha katılımcı yönetim tarzları bireylerin fikirlerini ve katkılarını ön plana çıkararak yani sürüyü daha aktif bir hale getirmek zorundadır. Modern toplumlarda bireylerin kendi seslerini bulma çabası, sosyal medya, sivil toplum kuruluşları ve demokratik protesto hareketleri aracılığıyla daha görünür hale gelmiştir. Çoban ve sürü ilişkisi. Yani sürü artık pasif bir kitle olmaktan çıkmış, kendi haklarını savunan aktif bireye dönüşmüştür.
Yine eğitim de çoban ve sürü ilişkisini geliştirmiştir. Eğitim yoluyla bireylerin bilgiye erişimi artarken düşünme, sorgulama ve kendi kararlarını alma becerileri güçlenmiştir. Yani artık bireyler sadece bir çobanın rehberliğine ihtiyaç duymamakta, kendi bilgileri ve deneyimleri ile toplumsal konularda karar verme yetisine sahip olmaktadırlar. Son olarak şunu söyleyelim. Çoban ve sürü kavramı hem felsefi hem de modern çağda insan ilişkilerine dair derin bir anlayış sunar. Felsefi açıdan bakıldığında liderlik ve onu takip edenler arasındaki ilişki bilgi, etik, özgürlük ve hiyerarşi gibi konularla iç içe geçmiştir. Modern dönemde ise bu kavram bireyin güçlenmesi, katılımcı yönetim anlayışlarının yaygınlaşması ve sosyal adalet arayışları ile yeniden şekillenmiştir. Küreselleşen dünyada bireylerin kendi seslerini bulma çabası, çoban ve sürü ilişkilerini yeniden tanımlar hale gelmiştir. Liderler artık sadece yönlendiren değil, aynı zamanda bireylerin potansiyellerini ortaya çıkarmaya çalışan figürler haline gelmektedirler. Ya bu dönüşüm süreci hem bireylerin hem de toplumların daha dinamik, adil ve eşitlikçi bir yapıya ulaşma arayışında önemli bir rol oynamaktadır. Toplumsal değişim ve bireysel güçlenme ile çoban sürü arasındaki ilişkilerin dinamikleri insanlığın tarihsel ve felsefi evrimi içinde anlam kazanır. Ve bu başlık insan ilişkilerini derinlemesine anlamak için kritik bir çerçeve sunar bize.